Mecbur hissettiğimiz için, mecbur olduğumuz için, orada yaşamaya mecbur olduğumuz için, çünkü hayatımızı ancak orada idame ettirebileceğimizi düşündüğümüz için maalesef bu gibi durumlara uygun olmayan alanlarda yaşamlarımızı sürüyoruz. Ona göre evlerde oturuyoruz, ona göre hayatlar sürüyoruz. Halbuki hiçbiri bu gibi durumlara uygun değil. Ondan sonra da endişe ve anksiyete had safhada oluyor. İşte tutsak olduğumuz için oluyor. Çünkü cesur hareket edemiyoruz. Bu sebeple ölümü bile göze alıyoruz. Elbette ki insanı ölümden eceli korur. Allah öldürmek istemezse öldürmez kimseyi. Nasibi varsa yaşayacaktır. Dünya yerinden oynasa, eğer vakti gelmediyse elbette ki bir şey olmayacaktır. Amenna ve saddakna. Bundan yana sorun yok. Teslimiyetimiz buna bizi böyle buraya getiriyor. Ancak tedbir ve tevekkül de var. Tedbirsiz tevekkül olmaz ki. Tedbirsiz tevekkül tamamen körce bir kuyunun içine atlamaktan ibaret bir şeydir. Önce tedbirimizi, tedbirimizi alacağız. Asıl tevekkülü, asıl teslimiyeti ondan sonra göstereceğiz. Sen tedbirli ol ki ondan sonra da ki Allah'ım felaketinden son koru ya Rabbim.